Efendim, bugünkü konumuz rahat niye batar? Hayat kısa, kuşlar uçuyor, bütün kuşlara saldıralım. Canım sevgilim falan diyen ne kadar çok kadın köylü, hanım köylü gözüken varsa en çatır çatır aldatan karısında odur. Artık kendi evliliğinde veya ilişkisinde sevgi kalmamış ya da yapayalnız adamları birbirine verdiği telkinler var ki tüyleriniz diken diken olur. Efendim, bugünkü konumuz rahat niye batar? Bazı insanlar vardır böyle adrenalin bağımlısıdır. Ya kardeşim gel güzel evine, otur sıcak yemeğini ye, aç karınla bir tane ya da sevgilinle bir film seyret, işine git, belirli uyanma saatin olsun. İşte yıkan, duşunu al, lay lay lam yap. İşte çık eşinle, dostunla, kendi erkek arkadaşlarınla. Ondan sonra gerekirse sevgilin de kız arkadaşlarıyla buluşsun ya da karın. Sonra bir araya tekrar gelin, paylaşın. Öyle birbirinizi vıcık vıcık da etmeyin. Huzurlu bir hayat yaşayın. Yok. İlla dönem dönem karşı cinsin onayını almak zorundalar. Sanki adrenalin bağımlısı gibi. Bu kadar adrenalin bağımlısıysan yürü git de şey sporları yap. Var ya öyle bungee jumping bilmem ne şu bu. Yani yakalanmak, takip edilmek, kıskanılmak, her şey hoşlarına gidiyor. Bayılıyorlar buna. Yani o yüzden şunu demeye getiriyorum. Rahat bir insana, özellikle erkeğe, erkeğin tohumundan dolayı, yani hayat kısa, kuşlar uçuyor, bütün kuşlara saldıralım kafasından dolayı batıyor. Hiç kimse, ya evinde güzel bir kadın varsa, kadın aklı başında, düzgün, ne bileyim, güzel, herkes de adrenalin olmak zorunda değil ki o bile şişmanladı biliyorsunuz. Kendine bakan, hijyenine bakan, sana ilgi gösteren, sana hayır demeyen bir kadın varsa, her türlü ruhsal, fiziksel ihtiyaçlarınızı birlikte giderebiliyorsanız ne istersiniz? Sokakta o kadın sana niye gelir? Bir kere onu düşün. O kadın için sen ilişkini tehlikeye atıyorsun. O kadınla ilişkiye girebilecek misin? Girdin. Mutlu olabilecek misin? Sevebilecek misin? Sürdürebilecek misin? Sen o kadına yeterli olabilecek misin? Sen kimsin? Bir kere değerlerini kendindeki bu bir ölç. Ondan sonra bir düşün, sonra aldat. Bakın şu aldatma bile planlı aldatmadan masumdur. İşte adam hakikaten karısından ilgi görmüyordur. Aylardır, yıllardır fiziksel birliktelikleri yoktur. İlişki öylemesine devam ediyordur. Seyahate çıkmıştır, bir şey olmuştur, morali bozulmuştur, canı sıkılmıştır, taş düşmüştür, kuş uçmuştur, her neyse. Adam kalkar ve Bir gece bir alkol alır, bir efkarlanır, bir ben halen adam mıyım diye merak eder ve dener. Bu size açıklanıldığı sürece aldatma sayılmaz. Aldatmak düzenli hale getirip karısının yanında, bakın en çok da ben ne gördüm biliyor musunuz? Sevgilisinin ve eşinin yanında ah canım, aşkım, karım, biriciğim, bir tanem, canım sevgilim falan diyen ne kadar çok kadın köylü, hanım köylü gözüken varsa en çatır çatır aldatan karısında odur. Yani çünkü şu anda maalesef biz kendimiz de yaşıyoruz kendi hayatımızda. Etrafımıza baktığımızda gördüğümüz şey, etrafımızda bize ne bileyim yakınlaşan, bekar kadınlara böyle iskele alabanda yapan insanların %70'inin evli olması. Bunu neden yapıyorlar? Karşılarındaki kadınla mı yapıyor diye düşünüyorlar. Hayır. Kendi karıları bunu yapsa kim bilir neler yaparlar. Hani kadınlar da aldatıyor. Kadın da bilmem ne yapıyor. Ama her aldatmanın suçunu da kadında buluyorlar. Yok saçını taramadı, yok şöyle ilgilenmedi, yok kendini bıraktı. Önce erkek gelmeli, erkek... Ya geçen gün bu kadar böyle <laughs> aynı zamanda ırkçı bir söylem olabilir. Bir erkeğin Ukraynalı bir kadını anlatışına tanık. Kadınlar diyor kendilerine taş gibi bakar diyor. Bu kadınlar hiç yaşlanmaz diyor, böyle kendilerini bırakmaz. Ama önce diyor çocukları bile gelmez sırada. Erkeği gelir diyor. Erkeği diyor böyle el üstünde tutarlar diyor. Onun diyor gözünün içine bakarlar. Onu yaşatırlar. Peki bunu bahseden adam bu ilişkileri nasıl yaşıyordu biliyor musunuz? Haftada bir ajanstan kayıtlı uluslararası misafir davet ediyorsun ülkeye. Belli bir ücret karşılığında. Ukrayna'da. Onu ağırlıyorsun. Memnun kalırsan dostluğundan diyeyim ben size. Süreyi uzatabiliyorsun. İşte şu bu böyle ajanslar var ve maalesef legal yani internetten bir şekilde yapıyorlar. Bu kadınları ballandıra ballandıra anlatan bu adam ancak kendisine böyle sevgi bulabilen bir adamdı. O kadar acıklı ki. Maalesef erkeklerin bir de birbirlerine aşktan, sevgiden anlamayan, unutmuş, yaşayamamış, tamamını erdirememiş, artık kendi evliliğinde veya ilişkisinde sevgi kalmamış ya da yapayalnız adamları birbirlerine verdiği telkinler var ki tüyleriniz diken diken olur. Ya bırak ya, sana kadın mı yok Allah aşkına, ne gördün ki ya, bundan sonra ne olur ya ondan ya. Sen bırak biz sana buluruz Allah aşkına, bu kim ki ya falan gibi. Yani kendi ilişkileri olmadığı gibi başkalarının ilişkilerini bozarlar. Ha belki ben de arkadaş olarak o çiftin ilişkisini onaylamıyorumdur ama her ilişkinin dinamiği farklıdır. Bana göre gerçek dost ilişkide insanı, arkadaşını mutlu etmek için gider onun sevgilisiyle de konuşur, eşiyle de konuşur, bir araya getirir, oturun bakalım neyi çözemediniz der. Mesela ben boşandığım zaman en çok arkadaşlarıma, ortak arkadaşlarımızla şu yüzden kızmıştım. Ya biz öfkeyle kalktık, belki zararla oturduk. 4 ay evli kalabildik. Hiçbirinizin dedim o zamanlar aklı yok muydu? Bir yarım saati yok muydu? Bizi alıp da bir yarımşar saat köşeye çekip konuşturacak veya bir masaya oturtturacak.
İşi böyle inada bindirecek. Hiç mi demiştim yoktu ya demiştim. Onlar da sonra boyun bükmüştü. Haklısın demişti. İşte o zaman düşünemedik. Şöyledir böyledir. Yani ilişkiler toplum önünde yaşandığı zaman kötü insanların, illa kötü insan olması da şart değil. Senin iyiliğini istiyor olabilir, seni seviyor olabilir, senin arkadaşındır. O insanların böyle tavsiyelerine uymamanız gerekir. Çünkü onların uyarıcıları başkadır. Onlar başka şekilde tecrübe edinmişlerdir hayatta. Başka kazıklar yemişlerdir karşı cinsten. Size de öyle akıl veriyorlardır. Gerçek arkadaş sizin ilişkinizin dinamiğini bilir, ona karışmaz. Ha neye bakar? Benim arkadaşım ayrıldıysa üzülüyor mu? Karşı taraf benim arkadaşımı seviyor mu? Birbirlerine iyi geliyorlar mı? Geliyorlarsa da hadi yürüyün buyurun derler ve iş devam eder. İşte böyle efendim. Bugünkü konumuz da buydu. Bir erkeğin aldattığını kolay kolay anlayamayız. Çünkü onlar bile neden aldattıklarını kendileri bilemezler. Bazen piyasa değerlerini ölçmek için, bazen aşağılık kompleksinden, bazen hakları olduğuna inandıkları için. Nedense neden belli değil ama aldatıverirler işte. Ve arkalarında bıraktıkları enkazı görmezden gelirler. En büyük şey ah almaktır oysa ki bir gün kendi düştükleri çukura bakın başkaları nasıl düşecektir görürsünüz. Ah yerde kalmaz diyelim aldatılmış hemcinslerimize ve bir sonraki görüşmemizde bakalım ne konuşacağız.